Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Lütfi Savaş şahsında emeği geçenlere teşekkür ediyor, kutluyoruz. Göç trajedilerinin çokça yaşandığı günümüzde bu sergiyi açmak bence çok anlamlı olduğu kadar bir sorumluluktur da.
Göç ya da Araf karma fotoğraf ve heykel sergimize hepiniz hoş geldiniz diyoruz biz de. Büyükşehir Belediyesi'ne, Antakya Sanat Derneği'ne, Hataylı Sanatçı ve Edebiyatçılar Kolektifine ve bugün bizi yalnız bırakmayan sizlere, basın mensuplarına, kurum temsilcilerine, sanatçı dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Sizleri Expo alanımızda ağırlamaktan gurur duyduğumuzu, mutluluk duyduğumuzu ifade etmek isterim. Tabii ki bu değindiğiniz konu şu an hakikaten Türkiye'nin kanayan bir yarası. Ee, burada bunu ifade etmek üzere buraya gelen tüm sanatçı kardeşlerimize, sanatseverlere tek tek teşekkür ediyorum. Ve anlamlı sergiyi Expo alanında yaptığınız için de ben hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman yanınızda olduğum, olduğumuzu da bilmenizi isteriz. Ellerinize sağlık. Emeği geçen herkesin ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.